Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu döneminin eğitim kurumudur? A. İdadi, B. Rüştiye, C. Medrese, D. Darülfünun, E. Enderun. Bu bir çıkmış soru arkadaşlar. Ceyhan Medrese olacak cevabı. Arslan Yabgu'dan sonra başa geçen Tuğrul Bey hangi şehri başkent yapmıştır? A. Cent şehrini, B. Merv şehrini, C. Şam, D. Bağdat, E. Erivan. Bursa Merv şehrini başkent yapmıştır. İlhanlar Devleti kim tarafından kurulmuştur? A. Abakahan, B. Teküderhan, C. Hülagühan, D. Argunhan, E. Geyhatu. İlhanlar Devleti Hülagühan tarafından kurulmuştur. Ceyhan. Tolunoğulları Devleti'nin merkezi neresidir? A. Şam, B. Kahire, C. Bağdat, D. Bakü, E. Mekke. Kahire arkadaşlar, diğer adı Fustat diye geçiyor. Kahire B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Haçlılara karşı mücadele eden Türk devlet ve beyliklerden biri değildir? A. Danişmentliler. Bu arada bu da çıkmış soru arkadaşlar. Çıkmış soruya geldik yine. A. Danişmentliler, B. Saltuklular, C. Anadolu Selçukluları, D. Mardin Artukluları, E. İhşidoğulları. Cevap Edirne olacak. İhşidoğulları. Karahanlar döneminde fermanlarda kullanıldığı bilinen ve Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonraki ilk edebi eser olan Kutadgu Bilig'in de yazıldığı alfabe hangisidir? Bu da çıkmış soru arkadaşlar. A. Göktürk, B. Sogd, C. Uygur, D. Kiril, E. Arap. Ceyhan Uygur alfabesi olacak. Kutadgu Bilig Uygur alfabesiyle yazılmış. Tolunoğulları'nın kurdukları Darüşşifaların, hastanelerin ismi nedir? A. Tevaifi Mülük, B. Bent, C. Maristan, D. Sogd, E. Darülfünun. Ceyhan Maristan olacak arkadaşlar. Hastanelerinin, Darüşşifaların ismi Maristan.
1025 yılında Karahanlar ve Gazneliler hangisinin güçlenmesine karşı önlem almayı kararlaştırmışlardır? Bu da bir çıkmış soru. A. Abbasiler, B. Selçuklular, C. Bizans, D. Tolunoğulları, E. İhşitoğulları. 1025 yılında Arslan Yabgu, Selçuk Bey'in oğlu Arslan Yabgu biliyorsunuz Gazneli Sultan Mahmut tarafından esir alınıyordu. O zaman Gazneliler ve Karahanlar Selçukluların güçlenmesine karşı önlem almışlardır. Bursa. İhşitlerde hükümdarlara hangi ünvan verilmiştir? A. Atabey, B. Melik, C. Han, D. Akşit, E. Kağan. Atabey Meliklerin hocasına deniyor biliyorsunuz. Melik sultanların oğluna deniyor. Han ve Kağan da padişahların aldıkları ünvanlar. Kağan İslamiyet'ten öncesi Türk İslamiyet'ten öncesi dönemde, geriye Akşit kalıyor. Son soru. Çıkmış soru arkadaşlar bu da. Büyük Selçuklularda görülen aşağıdaki gelişme ve olayların hangisinde kurulan rasathanede gök cisimlerinin gözlemlenmesinin etkisi olduğu savunulabilir? A. Nizamiye Medresesi'nin açılmasında, B. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında, C. Kudüs ve Şam'ın ele geçirilmesinde, D. Atabeylik uygulamasının başlamasında, E. Celali takviminin hazırlanmasında. Celali takviminin hazırlanmasında olacak arkadaşlar. Sultan Melikşah'a hazırlanıyor Celali takvimi Ömer Hayyam tarafından. Edirne olacak cevap. Sorular bitti. Bu kadar.